Selamun aleyküm arkadaşlar. Ne yapıyoruz? Arı, arı kovanlarını temizleme yapıyoruz. Varro'ya karşı önlem alıyoruz. Ve işe yaramayan çerçevelerimizi yakıyoruz. Çatlak, kırık, patlak ve hepsi yanacak. Var o. İşte arıyı bu hale getirir. Peteğe girer, kelebekle, kelebek halinde girer. Varro halinde çıkar arkadaşlar. Şekilde gördüğünüz gibi hepsini duman ettim. Ve kovanlarımızı hazırladık. Yarın bölümümüzü yapacağız inşallah. Tek işimiz değil, ek işimiz çok şükür. Rabbim herkesin gönlüne göre versin. Kovanlardaki varro yuvalarını yakarak imha ediyoruz. Şuna bak ya. Şuna bak ya, bitirmiş arımı ya. Şuna bak. Var o bu. Hepsi bu işte. Yapacak bir şey yok. Kovan temizleme ve varro temizleme işimiz sona ermiştir.